Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün MPSN ve bitrate hakkında konuşalım. Bitrate nedir? Bir videoda saniye başına kaydettiğimiz veri miktarına bitrate diyoruz. Çekime başladığımda tam olarak terimsel kavramını bilmiyordum. MPSN, megabit per second olarak İngilizce açıklama. Saniye başına kaydettiğimiz verinin miktarı oluyor. Bunun bize uygulamadaki önemi ne? Bugün test almak için dışarıya çıktım. 4 farklı video aldım. Bu farklar ne? Hepsinin MPSN değerini yavaştan, yani düşük değerden 50'den başlayarak 100, 200 ve 400 şekilde 4 tane farklı kayıt aldım. Şimdi bunun birazcık arasındaki farklardan bahsedeceğim. Bitrate videodaki orantısı, bağlantısı. Ben ne kadar yüksek veride video kaydedersem videom bu kadar kaliteli olacak anlamına geliyor. O kadar da yer kaplıyor demek. 50 MPS görüntüde kaydıma başlayacağım. Ama ondan önce tabii ki gene video ayarlarımız olacak. 16:9 Full HD normal modda, yani YouTube formatında ve 30 FPS'te. Normal sabit tuttuğum ayar bunlar. Bizim konumuz MPSN kavramında en düşük modum 50. Şu an ben Fuji X-T4 kullanıcısıyım. Yaklaşık 1,5 yıldır bu makineyi kullanıyorum. Bu makinedeki menü ayarlarıma geldiğim zaman MPSN kavramında bana seçenekleri sunuyor. Ne bunlar? 50, 100, 200 ve 400. Şöyle bir ayrıntı var. Videoya girdiğimde, ayar yapmak istediğimde, şimdi 400 MPSN'ye çıkabilmem için video ayarları bana diyor ki eğer diyor 400'de çekmek istiyorsan görüntü boyutunu diyor Full HD'den 4K'ya geçmek zorundasın diyor. Yani Full HD'de 400 MPS'ne görüntü çıkaramıyorum. Ve bunu gene aynı şekilde denemesini aldım. 4K'ya çekip 4K özelliğine geçip 400 MPS'de görüntü aldım. Bunların hepsini teker teker karşılaştıralım. Bakalım aradaki farklar neler. Tabii ki de açık ara bariz bir şekilde kalite farkı oluyor. 50 MPS'deki görüntüm şu an bu şekilde izliyorum. 50, 100, 200 ve 400'lük görüntülerin hepsini 10'ar saniye çektim. Ve 10'ar saniye çektiğim görüntüler şu an önümde gözüküyor, ekranımda görebiliyorum. Bana megabaytlarını söylüyor. Bunlar ne kadar yer kaplamış. Şimdi 50 MPSN görüntüm ortalama 79.8 megabaytlık yer kaplamış. Yani bu demek oluyor ki 80 MB ortalama. 80 MB'lık görüntüm 50 MPS'de. Bunu değiştirdim. 100'e geçtim. Yani saniye başına 100 MPS, 100 veri kaydında yaklaşık değerim iki katına çıkıyor. 50'de 80'di. 100 MPS'ye çıktığım zaman 155.5, 156 MB'lık bir yer kaplamış oldu.
100'den 200'e geçtim. Bir üst basamağa çıktım. 200'lük veri kaydında saniye başına. Ortalama değerim 155'ten 300'e çıktı. Gene dediğim gibi ortalama değer 2'ye katlamış oldu. En son değerde 4K'ya geçmek zorunda kaldım. Az önce bahsettiğim gibi 4K'lık görüntüde ve 400 MPSN görüntüde değerim şu an 567,5 MB gösteriyor. Bu benim için büyük bir veri arkadaşlar. Saniye başına. Bir saniyede nereden baksanız 56 MB'lık görüntü. Yani bu anlama geliyor. Ben bir dakikada görüntü çekeceğim zaman ortalama 3.6 GB. Ortalama 3.6 GB'lık görüntü benim bir dakikalık işim için. Şimdi ben bir saatlik çekim yapmak istiyorum. Bir saatlik çekim yaklaşık 60 dakika sürecek. 3 çarpı 60 180 GB'lık bir kartım gerekiyor. Bu ortalama yapacağımız işlerde büyük bir veri. Yani gereksiz denebilecek bir depolama alanı. Neden? 180 GB o kadar az bir alan değil. O yüzden bize şu konu ortaya girmiş oluyor. Biz hangi ayarda çekmemiz gerekiyor? Bize sunulan ayarlarda. Şimdi ilk testten bahsedelim. Arabaları çektim şu an burada. Arabalardaki görüntüm 50'den başladım. Devam ediyorum. 100'e geçtim. Şu an 100 MB'lıkta araba görüntüm. 200'e çıktı. Bu da 4K. 400'lük sabit bir şekilde koydum. Herhangi bir hareket yok. MPSN ve bit kavramları bizim videoculuk alanında bunları ifade ediyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Siz de hangi ayarda çekmek istiyorsanız bundan sonra ona göre geçmiş olursunuz. Şimdi benim için sorarsanız ben hangi ayarda kullanıyorum sabit olarak? Kullandığım sabit bir ayar yok. Gittiğim çekime göre ayarımı değiştiriyorum ama ortalama değerim genellikle 100 MPS görüntü ortalama değerim oluyor. Ama daha ciddi bir işe gittiğimiz zaman daha kalitesini belli edecek büyük işlerde ve görüntünün büyük olması gerektiği yerlerde 4K ve 400 MPS'lik bir görüntü çekiyorum. Ama dediğimiz gibi kalitenin o kadar önemli olmadığı, ön planda olmadığı durumlarda 100 MPS görüntü gayet güzel. Makinemizi yani kaliteyi düşürme modunda değil, kaliteyi düşürmüyor 100 MPS görüntü. İdeal bir görüntü ortaya çıkıyor. Burada denemesini yaptık, beraber izledik. Bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.